Herkese selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Konsol üssünün bu özel e, akşamüstüne.
Heh, özel.
Efendim e, son e, iki günde, daha doğrusu daha çok da bugün içerisinde konuşulan konu Sony Türkiye ile ilgili ve tabii bizim e, alakamız olan konu PlayStation Türkiye olarak bildiğimiz e, yer.
Evet.
İddia PlayStation Türkiye Türkiye'den ayrılıyor. Şimdi bu doğru mu değil mi? Kısaca hemen cevap vermek gerekirse hem evet hem hayır. Ne, ne demektir bu? Şimdi detaylarıyla konuşacağız ve bu bizi nasıl etkileyecek onu da konuşacağız arkadaşlar. Ee, Onur hoş geldin öncelikle sen de.
Hoş bulduk Murat'cığım.
Ee, hoş bir şey konuşmayacağız çünkü öyle ya da böyle bizi olumsuz etkileyecek muhtemelen bir olaydan konuşacağız. Ve e, ben bu işi arkadaşlar üç tane farklı e, yerden teyit ederek konuşuyorum. Tabii ki bu kişilerin isimlerini sizlere vermeyeceğim şu anda.
Hı hı.
Onları da düşünerek elbette ki kaynaklarımı söylemeyeceğim. Fakat farklı farklı üç tane farklı yerle konuşarak bu bilgilere ulaştım ve e, düzeyleri de öyle çok alt düzeyde denemez.
Değil.
Yani kaynak sağlam arkadaşlar.
Veya insider bilgi var arkadaşlar yani işte özetle.
Heh, insider bilgi var. Ee, şimdi haber şuydu. İlk başta gündeme düşen haber Sony Türkiye Türkiye'den ayrılıyor. Böyle bir şey yok bir kere. En başta bunu söylemek gerekiyor. Sony Türkiye tası tarağı toplayıp da Türkiye'den <laughs> dışarı çıkıyor değil.
Hı hı.
Fakat çok büyük oranda Türkiye'deki operasyonunu küçültme kararı almış gibi gözüküyor. Çok büyük bir kısım işten çıkartılıyor. Bu işten çıkartma olayları da üç kademede yapılacakmış. Ee, sanıyorum öncelikle Mart'ta, daha sonra Temmuz'da ve daha sonra da yıl sonunda olmak üzere üç partide e, işten çıkartmalar e, yapılacakmış.
Hı hı.
Yani Sony Türkiye, Türkiye operasyonunu bitirmiyor. Ama birçok yerde küçülmeye ve bazı sistem değişikliğine gidiyor.
Hı hı.
Dedim ya PlayStation Türkiye hem evet hem hayır diye. Şöyle söyleyeyim, PlayStation Türkiye operasyonu Türkiye için bugüne kadar süregelen haliyle bundan sonra devam etmeyecek. Farklı bir e, duruma geliyor. Bu durum bizi nasıl etkileyecek? Önce onu konuşacağız. Şimdi ben biraz bahsedeyim Onur, ondan sonra bu bizi nasıl etkileyecek o kısımda sen de e, yorumunu alacağız.
Lütfen Murat.
En başta e, televizyon ve ses sistemleri tamamen satıştan kalkıyor arkadaşlar Türkiye'de. Yani distribütör eliyle de bu, bunlar, bu ürünler artık Sony televizyonu ve Sony ses sistemi Türkiye'de satışı olmayacak. Tamamen çekiliyor yani o kısımda.
Ee, diğer kalanlarda da kamera dışındaki, tabii ki bizi ilgilendiren burada PlayStation. PlayStation'da da e, distribütör eliyle bundan sonra PlayStation ürünlerini satmaya e, başlayacak. Bu arada şey de var mesela, kulaklık falan da var ses e, deyince işin içerisinde. Sadece hani amfiler falan böyle büyük ses sistemleri gelmesin. Sony kulaklık mesela. Bundan sonra Türkiye'de bulunmayacak herhangi bir yerde. PlayStation Türkiye'de e, orada çalışmakta olan bir ekip var elbette ki. Bu ekip e, habere göre işte Temmuz ayında e, işlerinden ayrılacaklar. Yani PlayStation bugüne kadar oyunları ve PlayStation cihazları Sony Türkiye içerisindeki bu ekip tarafından e, operasyon yürütülüyordu.
Hı hı.
Artık oradaki kişiler olmayacak Temmuz'dan sonra ve e, bu cihazlar ve oyunlar bir distribütör eliyle Türkiye'de satışına devam edecek. Bakın bu önemli. PlayStation olmayacak mı, satılmayacak mı falan gibi e, bir takım endişeler var. Hayır, PlayStation satılmaya devam edecek. Oyunları satılmaya devam edecek. Dijital tarafta, store tarafında elbette ki e, oyunlar satın alınmaya devam edecek. Türkiye'deki açmış olduğunuz PlayStation Network hesaplarına hiçbir şey olmayacak. Fakat bütün bu işleri Türkiye'den yöneten ekip bundan sonra olmayacak. Bu bizi nasıl etkileyecek? Bundan sonra dediğimde Temmuz ayından sonra.
Kademeli bir şekilde.
Yani kademeli bir şekilde. Şeyle arasında fark var bakın. Ee, televizyon, evet, televizyon ve ses sistemi hiç olmayacak.
Televizyon grubuyla farklı.
Bundan sonra satılmayacak Türkiye'de. Ha birisi özel olarak e, getiriliyor. Sonuçta illaki genel bir distribütör olmak zorunda değil. Birisi çıkar, ithal eder, satar. O başka. Ama Sony getirmeyecek artık onları. PlayStation kısmı ise belki bir distribütör oluşturulacak. Belki birisi talip olacak. Onun üzerinden gidecek. Şimdi burada e, şöyle bir durum var. Onu da söyleyeyim. Ondan sonra e, gelelim bizi nasıl etkiler konusuna. Türkiye'de PlayStation Sony e, Avrasya, Sony Eurasia ismiyle bulunmaktaydı.
<unintelligible>
Bu Sony'nin aslında Türkiye'de kurduğu bir şirket. Tamam mı? Yani Sony varlık olarak Türkiye'de vardı. Fakat e, bizim PlayStation Türkiye diye bildiğimiz kısmın e, şeyi biraz daha farklı. Konumu biraz daha farklı. Bu Sony'nin içerisinde çok farklı durumlar var. Çok uluslu bir şirket olduğu için, e, çok büyük bir şirket olduğu için Sony Türkiye denen şey tek başına bir varlık değil aslında. Onun içerisinde böyle farklı farklı enklemlenmeler var. PlayStation Türkiye'nin dijital kısmı, bunu defalarca önceden de söylediğimiz üzere e, İngiltere'den yönetilmekteydi. Hani hep zaten kendileri de diyordu ya işte PlayStation so- şeydeki store'daki ürünlere bizim çok etkimiz yok, İngiltere tarafından yönetiliyor diye.
E, o o taraftan yönetiliyordu. Diğer fiziksel e, işler ise kutular, cihazlar, kutulu oyunlar, Türkçeleştirme özellikle e, buradaki Sony binası içerisinde bulunmakta olan PlayStation Türkiye ekibi tarafından yapılmaktaydı. Fakat onlar da e, Dubai'deki Sony e, Interactive Entertainment'a bağlıydı. Yani aslında adamlar demiş ki işte Sony Türkiye'nin orada bir oluşum var. Bizim e, adamlar da yani Sony Interactive e, elemanları da orada çalışsınlar gibi bir, ben basitçe anlatıyorum. Bu kadar basit değildir muhtemelen de. Böyle bir yapısı var yani. E, Temmuz'dan sonra Dubai kısmıyla hala devam edilebileceği söyleniyor. Fakat benim konuşmalardan e, anladığım kadarıyla benim kendi hissiyatım böyle bir şey dillense de e, Dubai aracılığıyla işte bu ekibin hala Türkiye'deki operasyonları devam edeceği söylense de, böyle bir ihtimal olduğu söylense de benim hissettiğim konuşmalardan, ne bileyim ses tonundan falan anladım. Aslında böyle bir ihtimal çok zayıf. Yani Temmuz, Temmuz'dan sonra e, lafın kısası e, bu Türkçeleştirme olmak üzere pek çok işi arkasındaki ekip e, Türkiye'de kalmamış olacak. Bu nasıl etkileyecek bizi şimdi? Yeterince açıklayıcı olabildim mi acaba?
Hı.
Aklında bir şey kaldı mı Onur mesela senin?
Yok, gayet net.
Yani neyin sona erdiği, nelerin sekteye uğradığı falan.
Hı hı.
Yani PlayStation Türkiye'de olmaması gibi bir şey söz konusu değil. Bir kez daha söylüyorum. E, Store'da e, Türk Türkiye'den hala oyun alınabilecek elbette ki.
Hı.
E, fakat mesela Türkçeleştirme ne olacak konuşacağız. E, özel fiyatlandırmalar ne olacak? Şimdi onları konuştur, konuşacağız.
Hı.
Aslında bizim çok da bilmediğimiz, özellikle de Türkçeleştirme konusunda çok büyük emekleri olan insanlar Temmuz'dan sonra olmayacak.
Hı.
Buradan anladığımız şey. Ve bunun bir se- sebebi de olarak da e, yine kaynaklarımdan aldığım bilgiyi söylüyorum. E, aslında satışlar da iyi gidiyormuş. Bir önceki senelere göre e, PlayStation markasının içerisinde bulunan ürünlerin satışları gelir bazında artmış olmasına rağmen e, ülkenin bulunduğu ekonomik istikrarsızlık nedeniyle e, böyle bir karar alındığı söyleniyor.
Hı.
Ben de size bunu iletiyorum. Abi bizi nasıl etkiler? Ha, bir de şunu söyleyeyim. Konuştuklarımdan bir tanesi e, kalitenin düşeceğini ve bunun olumsuz etki, e, oyuncular anlamında olumsuz etkisi olacağını söyledi.
Hı.
Şimdi, eee, tabii ki temelde biz firmanın bilançosunu, ıvır zıvırını görmüyoruz ama hani arkadaşlar en net tabirse işte Sony'nin buradaki işte genel müdürlüğünde neyse önemli değil. Eee, bir sürü birim var. İşte pazarlama departmanı, işte ithalat departmanı, işte, eee, satış tahmin departmanı, fiyatlandırma departmanı, dış ticaret departmanı, bunları koordine eden işte ne bileyim insan kaynakları, strateji yönetim ofisi, böyle birçok böyle, eee, şey var, ofis var ve bunlar birbirleriyle entegre bir şekilde çalışıyorlar ve bunların, eee, şeyi, emm, bir maaş bütçesi var.
P R'ı. Evet.
En nihayetinde Sony s-, neyi sattığını, neyi satamadığına göre onların maaş bütçesini çıkartmaya çalışıyor.
Hı.
Yani tabii ki, eee, sattığını çok fazla satamazsa, iyi gelir elde edemezse bakıyor ki o ülke zarar ediyor. Bir şekilde bu operasyonu küçültmeye gidiyor haliyle. Zaten bunu zaten bekliyoruz. Artı bir de tabii ki artan, eee, maaş yükleri, işte malum asgari ücretten sonra gelen, yüksek enflasyondan gelen birçok faktör var. Çünkü maaşlar yükseliyor, satışlar düşüyor. Adam nasıl bunu süspanse edecek? Ödemiyor bir şekilde veya, e, zaten, e, negatifteydi. Daha fazla bunu zorlamayacağım diyor, kapatıyor.
Tabii bunlar e, hepsini dediğin gibi bilançosunu bilmiyoruz ya biz bunu.
Tabii Murat'ın da sö- Tabii bilmiyoruz. Ama, ama hani yani kâr eden bir şeyi kimse böyle çat diye kapatmaz demek istiyorum aslında.
Yani öyle olabilir diyorsun.
Hani zaten adamlar iyi kâr ediyor olsalardı bu operasyona devam ederlerdi.
E, yani.
Yani demek istediğim şey arkadaşlar, gelirlerle giderler birbirini dengelemiyor. Ama hangi ürün grubunda onu bilmiyoruz. Özetle bu. Bilançodaki kasıt bu. Ee, ben şimdi hani kapandı televizyon boyutu, eyvallah. Zaten siz burada izliyorsanız konsol tarafı için izliyorsunuz en nihayetinde. Ben esas hani işin akla gelmeyen bir tarafından bahsetmek istiyorum. Ee, akla gelmeyen tarafı şu arkadaşlar. Ee, hani Sony gibi, Microsoft gibi bir devin, e, global bir firmanın Türkiye'de faaliyet gösteriyor olmasının en güzel taraflarından bir tanesi de, e, insan seçmek, orada doğru strateji oluşturmak, hedefleri doğru koymakla alakalı çok önemli bir takım şeyleri var, güçleri var. Aslında işte, hem siz söyleyin, e, kendilerine koymuş olduğu kurallar, bir takım standartları var daha doğrusu. Şimdi distribütörde olması bize şunu getirecek. Evet, piyasada biz bu ürünleri bulabileceğiz. Yani PlayStation Türkiye'den çekilmeyecek hala. PlayStation markası olacak. Zaten store'a falan girmiyorum ama işte bahsetmiş olduğumuz bu nitelikli insan kaynağının Sony tarafından seçilmiyor ve yönetilmiyor olmasının getirilen bir tanesi de işte Murat'ın bahsetmiş olduğu kalite boyutuna girmeye başlıyor. Çünkü aslında sizlere iyi fiyattan ürün getiren, stoklarda belki öyle veya böyle bulunmasını sağlayan, doğru ağlarla ürünlerin aslında Türkiye'nin dört bir yana satılmasını sağlayan ve sizin de bundan haberdar olmanızı sağlayan pazarlama ekibi bilmem ne falan. Orada bir ilişki zinciri, orada bir ekip boyutu var ve o ekipler gidiyor ve bunlar iyi seçilmiş, iyi eğitimli insanlar.
Evet. Hı hı.
Ve arkada kalan
Yani aslında dert eden, bu işi dert edecek olan kişiler gidecek tamamen kar amaçlı e, olan bir şey gelecek, distribütör gelecek, sat, sattığına bakacak.
E, aynen öyle.
Adamın Türk oyununu, oyun, oyun dünyasını, oyun sektörünü geliştirmek gibi amacı olmayacak muhtemelen.
Hı. Kesinlikle ve tabii ki yapacakları işin kalitesini de bilmiyoruz bundan sonra gelecek olan yeni distribütörün kim olacağına göre. Ne kadar iyi fiyattan sokabilecek, ne kadar, eee, ürünü derin bu tutabilecek, işte, belki yurt dışında bir şey çıkacak yeni bir a şey, eee, aparat.
Evet tabii.
Belki Türkiye'de belki altı ay sonra göreceğiz. Belki ge gelecek stoklar az olacak.
Ha.
Çünkü iyi tahmin yok, iyi tedarik zinciri yok, belki getirmeyecek falan gibi.
Belki de hiç getirmemeyi. Evet.
Yani, eee, PlayStation markası bulunacak arkadaşlar ama bu zamana kadar almış olduğumuz hizmetin aynı kalitede gitmeyeceğini ben size işin içerisinde birisi olarak bunu çok net size söyleyebilirim. Bu biraz sıkıntılı. Bu alacağımız kalite Değilim.
İşin içerisinde derken Sony tarafında değil tabii de meslek icabıyla.
Evet, yani, hani, bi evet, business tarafında olan bir şey olarak söyleyeyim size. Hani, benzer bir iş yapan birisi olarak. E, bunlar iyi şeyler değil. Eee, ama şu da bir gerçek. Hani, ülkedeki tekrar alım gücü artarsa, eee, tekrar, hani, baktık stoklar, işte, hani, işte, gelen ürün s iyi satıyor, bayağı, işte, yüksek satış adetlerine ulaşıyor Sony PlayStation markası. Tekrar bu ekipler patır patır kurulur. Bunda bir sıkıntı yok. Yani özetle arkadaşlar, hani, şey demek istiyorum size.
Tabii.
Hepimizin bildiği, "Ya, seçimden sonra ne olacak bu ülkenin hâli?" sorusu var ya, işte Muratçım, Sony de aynı şeyi soruyor ve, hani, şu anlık böyle biraz ortalık böyle flu olduğu için diyor ki "Abi şimdi bu kadar çok gidere hâlâ gerek yok.
Hı.
Ben biraz böyle geri çekileyim. Bu işler düzgün bir hâle geldikten sonra ve satışlar iyi giderse tekrar açarım ofisimi." diye düşünüyor olabilir. Enseyi karartmamak lazım ama kısa ve orta vadede işler Türk oyuncusu açısından, PlayStation markası severler açısından eski günlerinden biraz uzak olabilir.
E tabii.
Kötü kötü yormuyorum bunu ama eski günlerinden biraz uzak olur der derken ne demek istediğimi biliyorsunuz.
Hı.
Özetle bunu söyleyebilirim.
Bir de tabii bizim bilmediğimiz, e, düşünemediğimiz bir başka kısım daha olabilir. Globalde Microsoft çıkarttı adam. Efendim işte Google çıkarttı.
Evet.
E, Amazon çıkarttı. Bunlar çok dev firmalar.
Evet.
Çok da ciddi sayıda insan e, çıkarttılar. Belki Sony'nin de böyle bir e, işçi çıkartma, çalışan çıkartma zorunluluğu var ve bu da aslında şu anda bizi Türkiye'deki ayağa yansıttı. Bunu çok kısa bir zaman sonra globalde de e, bunun devamını görebiliriz yani. Pek çok ülkede pek çok e, Sony çalışanının e, işten çıkartıldığı e, böyle toplamda çok büyük rakamlara ulaşacak şekilde gelebilir.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda Türkiye ayağı bir şekilde sızdı aslında.
Hı hı.
E, bunu kimse resmi <laughs> olarak bildirmemişti. Bir şekilde e, öğrenildi. E, Cuma akşamı bir mail gönderilmiş ve o mail bir şekilde dışarı gitmiş anlaşılan.
Hı hı.
Haberler çıkınca da bir açıklama yapmaya ihtiyacı e, ortaya çıktı. Bu belki globalde de devam edecek. Şimdi burada bir kez daha şeyi söylemek istiyorum. Senin dediğini de üzerine de e, eklemek için. E, bizim aslında pek görmediğimiz, aslında biraz da kıyasıya eleştirdiğimiz Türk oyuncuları olarak bir ekip vardı.
Hı hı.
Sony Türkiye ekibinde yaklaşık beş altı kişi çalışıyordu.
Ve bu e, benim bildiğim üzere işte bu insanlar atıyorum işte God of War çıkarken e, fiyatının dokuz yüz liradan değil de yedi yüz liradan çıkması için bir uğraşı veriyordu. Bir e, sayı adedi garantisi veriyordu İngiltere'ye. Diyordu ki şu kadar biz satacağız, eminiz Türkiye'de. Ya da Türkçe yaparsak bu oyunun şu kadar bir satış yapacağını biz size e, işte garanti ediyoruz. E, bunun üzerine çalışacağız gibi bir takım, yani elini taşın altına koyan bir firma vardı. Biz bunun çok farkında değildik aslında. Böyle bir firma vardı, diye, insanlar vardı. E şimdi o insanlar e, devreden çıkmış olacak ve e, eskilerin karşılaştırmıyorum tabii ama mesela Aral gibi bir e, büyük bir firma gelecek, diyecek ki ben talibim arkadaş, PlayStation ithalatını yapacağım senin adına, distribütörün olayım. Ondan sonra da satayım. E ne kadar Türkçe'ye özellikle destek verdiğini e, bu firmaların geçmiş yıllarda biliyoruz. Burada tekrar şu opsiyonu da söyleyeyim. Temmuz'a kadar ekip burada ama Temmuz'dan sonra olacaklar konusunda çok fazla bir e, bilgi yok. Belki e, Sony Interactive Entertainment e, ki PlayStation işlerini yöneten kısmı Dubai diyecek ki ben çok memnunum sizin çalışmalarınızdan.
Hı hı.
Türkiye'deki satış grafiğinden de memnunum. Siz aynen Sony binasında değil belki ama size şurada bir ofis tutacağım.
Devam.
Oradan devam edin de diyebilir. Yani böyle bir ihtimal hala söz konusu.
Hı hı.
Fakat yine demin dediğim gibi ben e, konuşmalardan çıkarttığımda böyle böyle bir havayı çok fazla şey yapamadım. <laughs> Ben şu anda aşırı olumlu konuşarak e, böyle hayatımızda hiç değişmeyecek bir versiyon da olabilir bu işin diye umut ediyorum. Umarım öyle olur. E, Türkçe nasıl etkilenir? Onu konuşalım.
Ben yalnız şey, Türkçe'ye gelmeden önce oyun fiyatlarına gelmek istiyorum.
Ha, fiyatları konuşalım.
Evet.
E, şeyi konuşalım ama store'u konuşalım.
Tabii. Yani şeyi söyleyeyim arkadaşlar, eee, hani fiyatların negatif anlamda yani yükseleceğiyle veya işte euroya, dolara sabitleneceği falan aklınıza fikirler gelmesin. Koskoca Sony bu. Hani, eee, satacağı oyunun bir kere kendi store'u var. Hani artı bir rakibi var. Artı hani muhtemelen Sony'nin genel müdürlüğünde veya işte Dubai'de Türkiye co- bölgesine bakan veya Türkiye, Bulgaristan, ne bileyim işte Ukrayna bölgesine bakan bir satış uzmanları grubu falan var en nihayetinde olacak. Onlar tabii ki bu lokal fiyatlandırmayı gene en iyi şekilde yapmaya çalışacaklar. Çünkü Var, e, var.
Olacak değil, var zaten şu anda da.
Evet, doksan milyonluk nüfusta hani bir de Xbox gerçeği var.
Yani.
Bu adamlar da bu işi yapıyor. Pazarı bırakmazlar demek istiyorum. O yüzden enseyi karartmayın. Ay fiyatlar euro olacak, bilmem ne olacak. O fiyat istikrarını korurlar bir şekilde. Çünkü burayı boş bırakmayacaklar. Sadece makina, servisler, hizmet gibi daha böyle fiziksel olarak ellediğimiz şeylerin kalitesi, bu aslında servislerden bir tanesi de Türkçe'ye çevirmekten bahsediyoruz. Eee, sadece PlayStation olarak, Plus olarak falan düşünmeyin servisleri veya teknik servis olarak düşünmeyin.
Eee, Türkçe'ye çevrilmesi gibi konular sıkıntı ama fiyatlandırmada istikrar falan arkadaşlar korunur. Bu yani kö çok kötüye gitmez onu demek istiyorum size.
Ben de aynı fikirdeyim.
Bırakmazlar öyle bir konunun peşini.
Ben de aynı fikirdeyim. Çünkü store'daki fiyatları e, dediğimiz gibi zaten İngiltere e, şey yapıyordu.
Evet.
Büyük oranda belir, belirliyordu. Belki buradaki Türkiye'deki ekipin üzerinde, onların üzerinde bir baskısı olabilir tabii. Ama o da hani yüzde on, yüzde on beştir en fazla. Hani yarı yarıya e, düşürtemezler zannetmiyorum yani Türkiye'deki fiyatı.
Evet.
Onlar ara, aradan çıkınca öyle bir artış olmaz. Belli bir artış olabilir ama ben yine de özellikle PlayStation abonelik fiyatlarında ve e, oyun fiyatlarında çok ciddi bir e, değişiklik olacağını pek zannetmem. Nedeni de dediğimiz gibi işte bunun zaten İngiltere tarafından büyük oranda belirleniyor olması.
Hı hı.
E, orada en azından kısa zamanda çok olumsuz bir gelişme olacağını pek tahmin etmiyorum açıkçası. Ama ufak da olsa belki bir artış olabilir. Yani onu da bilemem. Burada en önemli mevzu Türkçe oyununda.
Hı hı.
Türkçe e, Türkçeleştirmede, altyazı ya da dublaj. Çünkü burada o e, işin başında durup o işi yönetecek olan bir ekip artık olmayacak. Ama tabii firmalar illaki böyle çalışmak zorunda değil.
Evet.
Değil mi? Yani Türkiye'de bir sürü e, dört beş tane çok kalburüstü Türkçeleştirme ofisi var.
Kesinlikle. Hı hı.
Oyunlar için çalışıyorlar. E, zaten Türkiye'deki ekip de bunu e, outsource ediyordu. Öyle bir firmaya veriyordu. Onları kontrol ediyordu.
Hı hı.
Yani e, oyunu çıkartan, atıyorum işte ne çıkartıyor? Santa Monica mesela. Santa Monica e, Türkiye'de böyle bir şirketle anlaşıp Türkçeleştirme yapabilir ama ihtimal azalıyor, değil mi? En başta yani.
Aynen öyle. Kesinlikle. Zaten mevzu o değil ki kaliteler düşmesi falan bunlara giriyor. Zamanında çıkması, birçok faktör var değerlendirebileceğimiz. Çünkü yani bir şekilde elin adamı bunları yapıyor olacak. <chuckles> Doğru ifade bu <unintelligible> tarafı için.
E, yani aynen öyle.
Evet.
E, burada o işin peşine düşen birisi olmadığı zaman aslında yurt dışındaki şirketin e, ya da stüdyonun, Sony'nin stüdyosunun inisiyatifine kalıyorsun.
Hı, tamam. Aynen.
Derse ki e, Naughty Dog abi Türkçe seslendirme olsun ya bizim oyunumuza.
Hıı.
Bunun için de biz çalışmalar yapalım derse Amerika'daki ya da işte e, Türkiye'nin bağlı olduğu dijital işte İngiltere ise e, derse e, yaparlar.
Hı hı.
Buradan birisi şunu demeyecek yani, ya bu oyun bak Türkiye'de işte dublaj yokken şu kadar sattı. Gelin yapalım edelim diye onları şey yapacak, sıkıştıracak, onlara talebini iletecek bir şey kalmamış olacak. Ekip kalmamış olacak.
Evet.
Tamamen o stüdyonun Türkçe yapıp yapmama e, isteğine bağlı kalmış olacak iş.
Kalmış.
E, Bu da biraz olumsuz e, bence olaya dahil olacak.
Hı hı.
Tabii öyle ya da böyle bir e, özellikle Sony birinci parti oyunlarında Türkçe altyazı geleneği oluştu Türkiye'de bak. O da önemli.
Evet, çok önemli.
Değil mi?
Evet.
Neredeyse e, Sony adı altında çıkan Sony kendi oyunları içerisinde çok büyük bir kısmını, Horizon'da buna dahil olduğu o kadar büyük olmasına rağmen neredeyse yüzde doksanının Türkçe altyazıyla kafadan geldiğini biliyoruz.
Hı hı.
Belki bu bir şeyler değiştirdiyse, bir gelenek haline geldiyse bu.
Hı hı.
Yani o listelere dahil olduysak biz, e, Türkçe anlamında birinci lige girebildiysek belki o alışkanlık devam edebilir diye de tahmin ediyorum.
Hı hı.
Ya da umuyorum. Bu arada e, abone olanlara ve işte Soundbug'a da teşekkür ederiz e, destekleri için.
Yok, sağ olun.
Durum böyle arkadaşlar. Yani
İşte Ozan PlayStation V R iki gelir mi acaba sorusunun cevabı eee, evet gelir ama ne zaman gelir, kaç tane gelir ve nasıl fiyattan çıkar sorusu orası muallak. Yani özetle arkadaşlar birazcık böyle, eee <chuckles> Eee, yani doksanların sonu iki binlerin başındaki belki yapıya böyle biraz döneriz.
ya o zaten yirmi binden aşağı gelmezdi abi. Kim olursa olsun başında yani.
Hani biliyorsunuz o zamanda da Sony'nin kendisi yoktu. Eee, PlayStation birler falan el altından gelirdi. Ivır zıvır oyunlar keza öyle. Göreceğiz, birazcık yaşayarak göreceğiz. Ha, inşallah bu arada tabii ki bunlar hani biz hep en kötü senaryo temmuz ayında, eee, ilgili grubun da artık Türkiye'den çıkmasından bahsediyoruz. Hani ülkede olumlu bir hava eser, satışlar azalmaz, Sony, Sony Genel Müdürlük der ki abicim siz devam edin buradan Murat'ın dediği gibi. O zaman zaten bunları konuşmaya gerek yok. Böyle devam eder ama bakalım.
Evet, Sony Global'den çok bu işte PlayStation olduğu için biraz daha Sony Interactive Entertainment'a bakıyor aslında.
Hı hı.
Ya bu dediğim gibi bu işler biraz şey, Sony'nin mesela Türkiye'deki binasını biliyorum ben. Çokça gittim oraya. Ee, içerisinde farklı farklı gruplar vardı. Mesela Sony Global'e ait bir kat vardı. İşte PlayStation'ın bulunduğu başka bir kat vardı. Mesela o e, diğer kattakiler Sony Global olan e, yerlere giremiyorlardı. <laughs> Onların yetkisi farklıydı mesela.
Evet, tabii.
E, Bir Sony çalışanı olmasına rağmen içerisindeki bazı katlara, bazı ofislere ulaşımları yoktu. Bir garip yani. Onun bir çok uluslu bir şirket olduğu için e, yapısı da bir acayip yani oranın.
Hı hı. Evet.
E, mesela binada da e, sanıyorum binanın beş katı mı ne onlarındı yani bayağı büyük bir bina vardı.
Hı.
Burada da sadece tek kata düşecekmiş. E, duyduğum kadarıyla on beş kadar kişi kalacakmış e, içeride.
Vay canına.
Her gün oraya gidip gelen.
Böyle bir durum arkadaşlar. Umarım ki hayatımız bundan minimum düzeyde etkilenir. Özellikle tabii ki Türkçe konusunda nasıl bir durum olacak önümüzdeki exclusive oyunlarda göreceğiz. Ama bir kez daha söyleyelim. Şu anda hani panik olmaya, e, abonelik almaya hemen bir an önce iki gün sonra düşüşe artabilir falan diye yapmaya da gerek yok.
Yok. Hı hı.
En azından Temmuz'a kadar bir şey değişmeyecek. Sonra bakacağız. Durum budur. Vallahi arkadaşlar e, gördüm chatte şu yalan mı söyledi bu, bilemiyorum, ben diğer insanların yapmış olduğu içerikleri seyretmediğim için bir şey diyemeyeceğim ama bizim e, benim duyduğum şeyler ki yayının başında söyledim, şu anda yedi yüz on kişiyiz. Bir kez daha söyleyeyim, üç farklı kişiyle konuştum. E, aralarında yüksek düzeyde olanlar da vardı. E, o yüzden de e, ben kendi duyumlarımı e, şey yapıyorum, sizlere aktarıyorum.
Aynen öyle.
Başkası başka bir şey duymuştur. O başka bir şey söyler, bilemiyorum.
Bilemeyiz onu tabii canım.
Buradan o zaman Dead Space'e doğru hareket edeceğiz.
Evet.
Biz, Onur.
Hadi bakalım.
Aslında normalde Dead Space'i de YouTube tarafında oynamayı düşünüyordum ama e, Twitch'te oynarım. Yarın da bir e, nasıl olmuş görsellik o, onları anlatan bir videoyu da eklerim diye düşünüyorum bu tarafa.
Hı. Valla ben de indiriyorum şimdi. Akşam ben de bir açacağım Series S'te, bakalım nasıl gözüküyor eski dostumuz.
Hadi bakalım. Eski dost. En zor da tabii ki. En zor da olmaz olur mu?
Tabii ki, tabii ki. Dibine kadar.
Dibine kadar.
<chuckles>
Buyurun arkadaşlar Twitch'e.
Peki arkadaşlar. İyi akşamlar.
Bay bay.